Hamilelik depresyonu dediğimiz bir süreç olabilir gebelik sürecinde. Çünkü gebelik süreci birçok değişimlerin yaşandığı bir süreç olduğu için bazen kadın bunların hepsini birden tolere edemeyebiliyor. Doğru da destek alamadığı zaman eğer kendi eşinden, özellikle öncelikle kendi eşinden ve kendi ailesinden bu dönemde sıkıntılı bir süreç olabilir. Depresyona girdiği zaman da kişi kendi öz bakımını gerçekleştirmekte bile bazen zorlanabiliyor. Beslenmesi mesela gebe bir anne adayının beslenmesi çok çok önemli. Kendine bakımı çok çok önemli. Depresif bir anne olduğu zaman kendisiyle çok fazla ilgilenemeyecek. Dolayısıyla bebeğiyle de çok fazla ilgilenemeyecek. Ona gerekli bir hem duygusal hem de aslında fiziksel desteği ona sağlayamayacağı için bu anlamda bu dönemde sıkıntı olabilir. Tabii ki mutlaka kaygı yaşayacağız. Çünkü adaptasyon gereken bir süreç yaşıyoruz. Değişimlerin yaşandığı bir süreç. Mutlaka bir stres olacak. Bazen de şöyle bir panikleme oluyor anne adayı için. Eyvah, ben çok stres sahibiyim, çok sıkıntılıyım. Bu bebeğime zarar verebilir mi? Bu dozda, belirli bir dozda tabii ki stres olacak ama bu tolere edemeyeceğimiz bir noktaya geçiyorsa, anne adayını sosyal aktivitelerinden alıkoyuyorsa, eve kapatıyorsa, beslenmesini dahi yapmakta güçlük çekiyorsa, çünkü bazen de iştahsızlık başlıyor depresyonla birlikte. Bu da bebeğin sağlığı için ve gelişimi için aslında olumsuz bir etkide bulunuyor. Dolayısıyla bu dönemde stresi nasıl tolere ettiğimiz, stresi ne kadar çok bizi etkilediğiyle bebeğin aslında sağlığı da bu anlamda arasındaki ilişki de değişiyor.